Merhaba sevgili dostlarım, mutlu bir hafta diliyorum. Bugün 10 Nisan Pazartesi günü. Her gün biliyorsunuz bir gün evvelden size yayın yapıyorum. Fakat yapmamaya karar verdim ve yapmadım. Fakat bu sabah şu an saat tam 10.00 ve dedim ki ben bir şeyleri hatırlatmam gerekiyor değerli dostlarıma. O yüzden bu yayını açtım. Bakın bu söyleyeceklerim önemli arkadaşlar. Jüpiter Güneş'le kavuşuyor biliyorsunuz. Bugün etkili, Salı günü etkili, tam olarak Salı günü kavuşacak. Zaten 10, 11, 12 Nisan yılın en şanslı günleri diye yayın da yaptım. Hatta burçlarınızı da anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi biz hep Jüpiter Güneş'in güzel taraflarından bahsettik. Evet, faydası var. Maddi manevi fırsatlar getiriyor. İlahi koruması da var bu arada. Ama şimdi şurada bir tırnak içinde bir şey belirtmem gerekiyor. Şimdi özgüven patlaması denen bir şey vardır hayatta. İşte tam da bu Jüpiter Güneş'in böyle egoları büyüttüğü, şişirdiği bir andır. Bir de Koç burcunda arkadaşlar. Şimdi işin bu tarafına biraz bakalım ve bizim için böyle aşırı özgüven verecek konular eğer gündeminize gelirse işte orada bir durmanızı tavsiye ediyorum. Tamam, çok güzel, şanslı bir açı fakat hepimiz doğum haritalarımızı bilmiyoruz sonuç olarak. Belki de gereksiz bir cesaretle, bir özgüvenle bizim başımızı yani nasıl derler, kendimizden büyük adımlar atabiliriz. Gelecekte bizi zorluğa sokacak bir takım gelişmelerin içinde bulabiliriz kendimizi. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Eğer böyle bir girişim, mesela hiç bugüne kadar düşündüğünüz ama yo hadi canım dediğiniz bir konuya cesaret edebilirsiniz. Bu her şey olabilir bu arada. Yani ilişkinizle, işinizle ilgili ki kariyer ve statüyle ilgili bu arada çok özgüveni yüksek günlerdeyiz. Bir de bugün Ay Yay burcunda. Salı günü de Yay burcunda olacak. Dolayısıyla bir şeyleri biraz tek taraflı bakabiliriz. Hani daha geniş bakamamak ve olayları biraz daha dışarıdan görememek, hani daha derine ineriz ama o derine inerken işte biraz bizim başımızı derde sokacak konularda bizi hızlıca böyle aşağılara götürebilir. Hani objektif olmak burada çok önemli. Tekrar bir düşünmek. Eğer mantık dışıysa girmemek en mantıklısı olacaktır. Hani buradan belirtmek istiyorum. Zaten bakın şu anda mesela dünyada liderler bu arada, onların da özgüvenleri çok yüksek şu anda. Her an savaş sinyalleri var biliyorsunuz. Özellikle işte Çin diyelim ki işte sularda işte karşı karşıya duruyorlar, tatbikatlar yapılıyor vesaire. Ülkemizde mesela seçimler yok, listeler derken gerçekten herkes böyle bir yarış içerisinde garip durumlarla karşılaşıyoruz. Bu da çıkıp bir lider de böyle ekstra ciddi bir özgüven patlamasıyla açıklamalar yapabilir. Aynı zamanda bu gerçekten büyük nasıl derler olayları da meydana getirebilir. Yani ifşaları getirebilir. Çünkü haritaya baktığımda sağlık bir kere birinci. Mesela bazı liderlerin sağlıkla ilgili konularını duyabiliriz. Onun yanı sıra Bir takım yine bu hafta içinde bazı ifşalar duyabiliriz, dedikodular ortaya çıkabilir. Görünmemiş, bilinmeyen, duyulmayan ya da böyle üstü kapatılan bazı konuları pat diye böyle hepimizin önüne birileri servis edebilir. Malum herkes birbirinin arkasından kuyusunu kazıyor biliyorsunuz. Yani siyaset denen şey zaten bu. Dolayısıyla biz burada, şimdi burada ahlak da çok önemli arkadaşlar. Yani ahlaki değerler olduğu zaman zaten diğer hiçbir şeyine gerek kalmaz. Ne siyasete, ne dinlere, ne devlete, hiçbir şey. Çünkü ahlak dediğin zaman her şey kontrolde olur. Yanlış olan hiçbir şey hiç kimse yapmaz. Dolayısıyla tabii ki önce kalbimize sonra aklımıza güvenmemiz gerekiyor. Ve biz de burada kendimizi disiplin altına almak zorundayız. Ben bunu hatırlatmak istedim sevgili dostlarım. Sağlıkla ilgili, işle ilgili konularda tabii ki yapın. Cesaret ve özgüven güzel bir şeydir ve bizi ileriye taşır ve bazı fırsatları getirecektir ama kontrollü olmaya dikkat edelim. Ve tabii ki burada patlama gibi, hani şimdi Güneş Jüpiter, Güneş'teki patlamalar da burada bir anda çoğalabilir. Bu tabii ki dünyamız üzerinde etkili. Ekonomik anlamdan baktığımızda piyasaları etkileyecek böyle ani patlamalar olabilir. Bankalarla ilgili ve özellikle aslında dinsel konular, inançlar ve dış ülkelerin enflasyonlarıyla bir takım ilgili hani piyasaları etkileyecek bazı gelişmeler olabilir. Çok şaşırabiliriz. Çünkü niye? Şimdi 20 Nisan'daki tutulmaya gidiyoruz. Zaten tutulma etkisindeyiz. Yani tutulma çok önemli bir tutulma. Bununla ilgili video çekeceğim diyorum ama o kadar çok bahsediyorum ki artık gerek var mı bilmiyorum. Ayrıca da video çekmeye. Bu tutulmayla beraber zaten her şey değişebilir. Yani biz hayat bir tekerrürden ibaret diye bu sabah yazdım. Her şey bir değişim sürecinde ve biz dünyada yaşayan tüm aslında canlı varlıklar için bir değişime hazır olmalıyız. Yeniliklere açık olmalıyız. Bakın bu tutulma böyle işaretlerle geliyor ve bu gökyüzüne bir işaret bırakacak ve bu sürecektir. Bu önümüzdeki yıl da sürecek. Yani bir anlık bir şey olarak düşünmeyin. Yeniliklere, değişime kendimizi hazırlamalıyız. Biz değişmeliyiz. Biz değiştikçe de tabii ki hayat da bize daha kolay gelecektir. Bunları hatırlatmak istedim sevgili dostlarım. Ve bugün, yarın evet çok şanslı. İnşallah besiniz, bereketiniz, paranız, cepleriniz dolsun taşsın. Bu anlamda gerçekten güzel. Ama diğer yandan dediğim gibi abartılara da dikkat etmek gerekiyor. Böyle skandallara da burada şahit olabiliriz bu arada. Şimdi ben size pazartesi gününün şanslı saatlerini de hemen söyleyeceğim. Saat daha geçmeden 11.05 mesela bugün 12.58 arası gayet güzel ve akşam 19.26 20.22 arası çok güzel. Bakın o saatlerde Ay ve Şiron'un bizim bazı kırgınlıkları düzeltmek, iyileşme sağlayacak İlişkilerde aslında tutunmak için, beraberlikleri böyle daha sıkı sıkıya bağlamak için çok güzel bir saat. Yani bu akşam Şiron'un bu açısı bence özellikle de 19.26 20.22 arasında böyle krizi durumlarınız varsa lütfen değerlendirin. Diğer saatimiz geceye geliyor artık ayın 11'ine geçtiğimizde 01.53 02.48. Evet, bu gece yani yarına geçerken, salı gününe geçerken bakın gökyüzünde çok güzel açılar var arkadaşlar. O kadar güzel ki salı günü çok tatlı, ilişkileri de iyileştirecek, şifalandıracak, eski ilişkileri bir araya getirecek, bakın dargınları barıştıracak bazı açılar var. Dediğim gibi değişime çok açık günlerdeyiz. Hiç beklemediğimiz yönde değişimler yaşama olasılığımız çok yüksek sevgili dostlarım. Böyle hızlı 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 anlattım size. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz, güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, bereketiniz bol olsun. Şu salı günü, yani bu gece salıdan sonra ayın bu verdiğim saatten sonraki şeyleri söyleyeceğim size şimdi. Çünkü asıl bu gece, yani pazartesiyi salıya bağlayan gece mesela gece 03'te başlayan, 04'te devam eden, yani salı gecesinden bahsediyorum. O kadar güzel açılar var ki bakın, iyileşmek için, özellikle bir şeyleri bağlamak için şanslıdır. Salı gününe geçene kadar, yani gece boyu harika açılar var. Ve bunlar tabii ertesi güne de sirayet edecek, salı gününe de ve tam olarak da 12 öğle sıralarında artık Merkür İkizler Burcu'na geçmiş olacak ve Plüto'ya da güzel olumlu açısını, desteğini veriyor olacak sevgili dostlarım. Evet, böyle bir yayın yaptıktan sonra içim rahat etmedi. Size tekrar böyle bir hatırlatma yapmak istedim. Benim de huyum, tarzım böyle bir şey. Çok benimsiyorum her şeyi. Şimdi benimsemek demişken şunu da hatırlatmak istiyorum. Yay burcunun özelliklerinden bir tanesidir. Benim haritamda yay burcu bolca bulunur. Bir şeyleri çok uzak kitlelere yaymak, başkalarıyla paylaşmak, onları bilgilendirmek, biraz daha adil ve etik olmak bu ve ahlaki konularda da değerleri en yüksek aslında burçlardan bir tanesidir. Bakın, yay burçları, işte gezegenin yay burcunda bulunduğu alanlarda böyle güzel olumlu şeyler vardır. Yalnız yay burcunun işte bugün o yüzden bu yayını açtım. Şöyle bir yanı vardır. Bir şeye körü körüne inanır, tutunur ve ondan vazgeçmesi çok zordur. Bu bazen olumlu, evet güzeldir. Mesela araştırmacılar genellikle herhangi bir konuda büyümek, mesela tıp üzerinde, özellikle kültürel konularda veya önemli mesela geçmişte yaşamış alimlerin haritalarında vardır mesela. Ama dediğim gibi biraz bağnazlıkla da çok alakalıdır. Çünkü din ve inançlar dediğimiz, yani burada dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bu inançlar, din üzerine bugünlerde farkındaysanız çok konular dönüyor. Çok cümleler kuruluyor. Farklı etnik yapılardan sesler geliyor. Yani böyle her an böyle bir şeyler karşı karşıya gelebilir. İşte bu yay demek Burada aşırılığa biraz götürür. Dinle ilgili konularda, inançlarla ilgili konularda. O yüzden burada dikkat etmek gerekiyor. O yüzden diyorum ki biraz hani geniş bakmak gerekiyor. Biraz aklımızı kullanmamız lazım. Burada mantık her şeyden önemli. Yani hiçbir bilgi %100 evet budur değildir. Her şey değişir. Her bilginin bir üstü vardır. Bilim de aynı böyle değişiyor biliyorsunuz. Her gün yeni bir şey katlanıyor. Yeni bir şey ekleniyor. Çünkü sonuçta arıyorsun, araştırıyorsun ve kendini geliştiriyorsun. Dolayısıyla biz de kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu önemli bilgileri size verdikten sonra da içim şimdi benim rahat edecek. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Yayınımı şu an izliyorsunuz. İzleyen tüm dostlarıma da sevgiler yolluyorum ve canı gönülden de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.